Hz. Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri. Hz. Musa Aleyhisselam'ın en büyük mucizelerinden birisi elindeki asanın büyük bir yılana dönüşmesidir. Musa Aleyhisselam Firavun'a Allah'ı anlatmak için gönderildiğinde Allah ona destek olması için iki mucize vermiştir. O iki mucizeden birisi de budur. Musa Aleyhisselam bir gün doğadayken vahiy gelir ve Allahu Teala asasını yere atmasını söyler. Musa Aleyhisselam asasını yere attığında asanın yılana dönüştüğünü görür ve hayrete düşer. İşte bu mucizeyi Allah Firavun'un karşısında sihirbazları yenmek için kullanmasını ister. Gün gelir Hazreti Musa ve sihirbazlar hangi tarafın haklı olduğunu kanıtlamak için düelloya başlarlar. Sihirbazlar Musa Aleyhisselam ve orada bulunan halkın gözünü korkutmak için bir sihirbazlık gösterirler ve herkesi hayrete düşürürler. Yalnız kurdukları düzen sahtedir. Musa Aleyhisselam'a sıra gelince Allah ona asayı yere atmasını emreder. Bundan sonra asa yılana dönüşüp oradaki sihirbazların tüm sahte düzeneklerini yiyip yutar. Musa Aleyhisselam'ın büyük ikinci mucizesi elinin nur şeklinde parlayıp etrafı aydınlatmasıdır. Musa Aleyhisselam'ın bir başka mucizesi ise Kızıldeniz'i Allah'ın izniyle ikiye yarmasıdır. Bu olaydan sonra İsrailoğulları Allah'ın izniyle Firavun'dan ve onları kovalayan ordudan kurtulmuşlardır. Bu mucizeyi biraz anlatacak olursak, Firavun ordusunu peşine takıp Musa Aleyhisselam'ı ve İsrailoğullarını kovalarken Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a asanla denize vur diye emreder ve deniz ikiye ayrılmaya başlar. İkiye ayrıldıktan sonra aradan geçen Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları Firavun'dan kurtulur. Firavun'un askerleri ise bu durumu görüp hayrete kapılır ama onlar da Musa Aleyhisselam'ı ve İsrailoğullarını öldürme hırsıyla ikiye ayrılan denizin içine dalarlar. Bundan sonra tam ortaya geldiklerinde Allah denizin kapanmasını emreder ve Firavun son anda iman etse de o da inkar edenlerden olmuştur ve ordusuyla birlikte helak olur. Musa Aleyhisselam'ın bunlardan başka mucizeleri de vardır. Mesela kurbağa sürülerinin Mısır'ı istila etmesi, Mısır'daki suların kana dönmesi, Tih sahrasında Musa Aleyhisselam'ın asasını taşa vurmasıyla 12 tane çeşmenin fışkırması ki daha sonra bunlar 12 tane Yahudi koluna işaret edecektir. Yine Musa Aleyhisselam'ın mucizelerinden birisi de Allah Tur Dağı'nı üzerlerine kaldırarak onlardan kendisinden başka ilah olmadığına ve buna iman edeceklerine dair söz almıştır. Ve son olarak kendisine inanmayan Mısır halkının saçlarının pirelenmesi.
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.